Şimdi şöyle, e, bu otuz yaşla ilgili karar alındığı için hani şimdi sistem değişecek, sonra bir daha değişmesi gerekecek. Çünkü aslında aklımızda olan böyle bir şeydi, yani buna dönmekti. Bunu tekrar tekrar değiştirmemek adına otuz yaş kararı madem alındı, onun üzerine bu kararı alalım ve doğrudan bu yeni sisteme geçelim diye biraz hızlı bir şekilde bu meclise getirildi. Diğer taraftan hani şöyle düşünelim. Bu kapsamda kimlere indirimli e, biniş imkanı sağlıyoruz? yirmi beş yaşın altında e, olan e, insanlara, bunların zaten büyük bir bölümü öğrenci diye düşünüyoruz. Şimdi yirmi beş yaşın altında öğrenci olmayanları hayal edelim. Tamam mı? Yani bir insan düşünün, toplu taşımayla gidecek genç bir arkadaşımız e, ve e, okula gitmiyor. Değil mi? Okula gitmiyorsa ne yapıyor olabilir? E, muhtemelen ya bir sanayide çıraktır, e, kalfadır. Öyle değil mi? Bunlar okula gitmiyor bu çocuklar ama her gün şey gidiyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Yani bu yaş grubundaki insanların bir işinin olmadığı büyük ihtimalle. Çünkü işi olanlar işte Hüsnü Bey şirket kurdum ben diyor. Mesela öyle olsa herhalde bir özel aracı olur. O zaman zaten toplu taşımaya ihtiyaç duymaz. Ama biz yani şöyle düşünelim. Zaten aslında istediğimiz şey e, bütün herkese mümkün olan en uygun fiyatla en düşük toplu ulaşımı sağlamak ki zaten İzmir yani gerek bilet ücretleriyle gerek doksan dakika uygulamasıyla Türkiye'nin en ucuz şehridir toplu ulaşımda. Yani baktığımız zaman maliyetler bunu net olarak gösteriyor. Yani hal böyleyken biz yirmi beş yaşın altında o genç ve arkadaşlarımıza, çocuklara ki büyük çoğunluğu öğrenci, bunların okula gidemeyenlerine de yani bu indirimden faydalandıralım dediğimizde vicdanen ben iyi hissediyorum. Yani diyorum ki bu arkadaşlarımız zaten işi olmayan ya da şey olmayan, e, okula gidemeyen, e, büyük ihtimalle e, maddi olarak e, ailesine ya da başka e, kişilere bağımlı olan insanlar, bunlara bir sosyal destek. Yani biz gerçekten paramızı harcayacaksak bu insanlara harcayalım. Anlatabildim mi? Ya da şunu harcamayalım ama. Bir taraftan işi var, maaş alıyor. Ama sadece toplu ulaşımda indirimden faydalanmak için bunun bilinçli yapıldığını da biliyoruz. Bundan faydalanmak için açık öğretime kaydettirmiş kendini. Yani ben onlardansa, onlardansa sanayideki çıraklara, kalfalara, onlara ihtiyacı olan o çocuklara bu indirimden faydalandırmayı daha doğru buluyorum.